Biraz konuşalım. Köyden çok göç oldu mu? Neden göç oluyor köyden? Yani geçim, geçinemiyor. E, gençler çiftçilikle uğraşmıyor değil mi?
Kazanamıyor ki ne uğraşsın? Ötede
Kazanamayınca göç ettiler zaten.
Niye uğraşsınlar?
Gidip gelen de var canım.
Okullar, o- okullar tetikledi ya.
Gidip gelen de var.
Ya ne olacak bu gidiş gelen kaç kişi onlar be?
Okullar. Taşımalı okullar tetikledi göçü.
Evet.
Çoğunluk orada.
Gidip gelenler de var.
Olacak evin iki çocuk da orada olacak. Bakma bekar geliyor. Herkesin evi var hazır. Alacak.
Yani gençler çiftçilikten uzaklaştılar.
Bundan,
Uzaklaştı.
Çünkü
bundan,
Kazanç olmayınca zararına.
kazanmıyor.
bundan sonra yapmazlar da.
E şimdi babası çalışırken bir de çocuk aynı gelirle nasıl geçinsin?
Eski yıllarda nasıldı tarım Külefi'de? İyi değil mi?
Süt vardı be ya, yeni işte süt vardı.
Hepsi vardı ya. Mum, pamuk, kavun hepsi ekiliyordu.
Evet.
Ama kazanamayınca vazgeçti millet.
E, girdi fiyatları fazla değil mi tarımda? Yani ilaçlar falan.
Evet.
İlaç, gübre, mazot, hepsi fazla, gıda hepsi fazla.
Hepsi hepsi.
Evet.
Geçen sene sekiz milyar buğday vardı, bu sene gene sekiz milyar buğday vardı. E şimdi fiyatlara bek beklemiyor ki.
Yani destek lazım çiftçiye değil mi? Kesinlikle.
Çok memnun kalırız vallahi öyle bir şey olsa.
Evet. Ama pek umutlu gözükmüyor.
Yok.
Külefli köyünün en yaşlı vatandaşlarından birinin yanındayız. Mehmet Şerif Eren bizimle birlikte. Mehmet Bey yaş doksan üç değil mi?
doksan üç.
doksan üç. Ee, peki eskiden Külefli nasıldı? Şimdi nasıl? Çiftçilik, üretim, tarım, hayvancılık.
Eskiden bir şey yoktu. Şimdi var. Ben çocuktum. Rahmetli babam hasta. Bu köyden birine tohumları ektirdik. yirmi beş kilo buğday ektik, yirmi altı kilo çıktı. Heh.
Hı, hı.
Ondan sonra ben de rahmetli ninemle ta keçilere gittim. Kaplıca büyüttüm. İki sene daha onu yedik. Heh. Eski.
O zamanlar verim daha yüksekti. Değil mi?
E, verim yoktu.
Azdı.
Eskiden yok muydu verim? Yoktu. Evet, şimdi var diyorsun ama şimdi de gençler pek e, tarımla uğraşmıyor, kaçıyorlar değil mi?
Ya şimdi para var herkeste ondan. Eskiden yoktu bir şey. Şimdi bir şey doğru konuşmak lazım. Eskiden yoktu. Eskiden hepimizin ayağındaki pantul da yamalı, şapkaya varana kadar yamalıydı. Daha bunun senin araba. Daha eski eski sorusu.
Fakirlik vardı.
Fakirlik var.
Evet.
Evet. Peki niye gençler artık çiftçilik yapmak istemiyor, kaçıyorlar?
Rahata kaçıyorlar.
Rahat.
Rahata kaçıyorlar.
Emek istiyor değil mi? Çok çalışmak istiyor.
E, tabii çiftçilik çalışma işi.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, yanımda Kadir Öztozlu var. Tabii Kadir Bey'le Külefli'yi konuşacağız. Eski Külefli nasıldı? Günümüzdeki Külefli nasıl? Tarım, hayvancılık bakımından.
Hayvancılık ölmüş vaziyette şu anda.
Neden?
Para yapmıyor.
Para etmiyor.
Ne kasapta düşmüyor kıyma. Bizde hayvan besliyor, bizde düşüyor. Et, süt.
Evet, evet.
Bir buçuk litre su yirmi beş bin lira, bir kilo süt on dört buçuk lira.
Evet, evet.
Yemin çuvalı olmuş yedi yüz bin lira.
Evet, evet.
Şu anda zarardayız. Kestireceğiz, kesen de yok.
Evet.
Hayvanları kestireceğiz.
Evet. E, tarım da
Tarım da bozuk, bozuk. Her şey pahalı. Geçen sene altı yüz lira aldım gübre torbası, bu sene sekiz yüz lira.
Ben de bunu çekiyorum böyle.
evet.
Acaba görüp de çıkar mı diyorum.
Sonra tabii e, gençler de artık tarımdan kaçıyor gençler de. Değil mi?
Gençler mecbur kaçıyor. Köyde dursa sigortasını yatıramayacak. Yatıramadık hep zamanla. Gene aynı.
Evet.
Mecburen gidiyorlar fabrikalara çalışmaya bakıyorlar.
Yani tarımda destek şart değil mi?
Tabii şart.
Tarıma destek.
Şart tabii. Süte yirmi beş kuruş destek veriyor, onu da vermiyor zaten. Destek falan alamıyoruz artık.
Evet. Evet.
Hiçbir şeyden alamıyoruz. Ben, ben geberdikten sonra sen bana destek ver, yirmi beş kuruş olur mu ya?
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyur.
Külefli Köyü sakinleriyle görüşmeye devam ediyoruz. Yanımda Hüsamettin Atçı, Reyhan Özkan ve Ali Eren var. Önce Hüsamettin Bey'den başlayayım ben. Ee, Külefli'nin geçimine şu andaki durum nedir? Tarım, hayvancılık memnun musunuz?
He, öyle işte tarım hayvancılık. E, bizde hayvan yok da olan da var yani. Biz çiftçilik de başka bir şey yok. Onda buğdayla ayçiçek yiyoruz. <laughs> Var ya tabii fiyatlar pek iyi değil.
Ama sıkıntı var değil mi? Evet.
Her şey pahalı, gübre mazot.
Evet, evet. Abi e, siz ne dersiniz? Tarım, hayvancılık bıraktınız biliyorum ama genelde eskiden nasıldı Külefli?
Biz bırak, hepsini bırak. İşte hayvancılık ekilecek ya, ekilir birkaç türlü.
Fazlaydı değil mi o zamanlar? Hı.
Şimdi azalttık ya. Yaş gitti de seksene.
Tabii, tabii. Evet, evet. E, ama eski yıllarda tarıma ilgi de fazlaydı değil mi? Evet, evet.
Yine tabii e, genç bir arkadaşımız Ali Eren e, bizlerle birlikte. E, Ali, nasıl durum <laughs> Külefli'de gençlerin
Külefi'de çiftçilik bakımından durumlar kötüye gidiyor. Ya biz babadan aldık artık. O bıraktı, bize devretti. Ama bu gidişle herkes bırakacak yavaş yavaş. Hayvancılığın yüzde, köyün yüzde seksenini yaparken şu an yüzde on beşine falan düştü. E, tarım da gitgide azalıyor zaten. Gençler çalışmak istemiyor, kaçıyorlar. Bandırmaya göç edenler oluyor. Ya girdiler çok fazla, çıktılar da aynı şekilde. Olmuyor. Çiftçilik bayağı zorlaştı. İlaç fazla, gübre, mazot. Aldı, hani verdiğimizi alamıyoruz. Devlete bakımından desteği göremiyoruz fazla. Ya bu gidişle daha da azalacak.
emeğin karşılığını alamayınca yapamıyorlar, bırakıyorlar tabii.
İnsanlar bırakıyor evet.
Evet. Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Külefli Mahallesi sakinleri eski günleri arıyor hem tarımda hem hayvancılıkta. Çünkü girdi fiyatları çok fazla, ilaç, gübre ve emeklerinin karşılığını alamadıklarını söylüyorlar. Ve umutları da yok. Her geçen gün daha kötüye gidiyor diyorlar. Eğer destek gelmezse bu iş bitecek diyorlar. Hoşçakalın.